Evet sevgili şoförcüler, Altın Benzin şarkı yarışması bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi de Canan Sabah feryat ediyor.
Geçmiyor Günler. Kompozitör Hamlet Kaya.
Hayda, al sana bir kaya, nerene dayarsan daya. Hamlet ne zaman besteci oldu be anam ya? O Hamlet değil, Ahmet, Ahmet, Ahmet Kaya. Yürü bakalım şimdi yaya.
Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor. Geçmiyor günler, geçmiyor. Avluda volta vururum, kah düşünür otururum, türlü hayaller görürüm. Geçmiyor günler, geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış. Günler su gibi akarmış. Geçmiyor günler, geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış. Günler su gibi akarmış. Geçmiyor günler, geçmiyor.